Geldik gidiyoruz bu dünyadan. Buraları görmeden gitmeyin bari. Lan bura ne güzelmiş. Koşa koşa gelirim ben. Biz de sade vatandaş olarak hediyemiz olsun.
Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin. Gönül penceresinden an, ansızın bakıp geçtin.
Ne güzelmiş buralar be.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin.
Büyükçekmece Gölü.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin.
Böyle gideceğim gideceğim falan dedim ama ya şuradan şuraya gitmekte sıkıntı, zorluk oluyor.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin.
Bu iş burada bitmiştir. İnşallah sağ salim buradan yukarıya asfalta kavuşursak çok şükür geçmiş olsun.
Madem ki son şarkının kırık bir aldım, hancı oldum, yolcu oldum, meşk uğruna sırdaş oldum, güçlü oldum, suçlu oldum, dost uğruna yoldaş oldum.
Otobüs durağı var. Ee, amacım şu, dünyada Türk gezginleri, yani gezginlerin çoğu parasız gezerler. Yani ufak tefek paraları falan vardır, onlar çok önemli değil de. Yani otostop yaparlar, beni buraya bırakır mısın, beni Ankara'ya götürür müsün, beni Antalya'ya götürür müsün falan filan. Bu şekilde dünya rotalarını çizerler.
Hem soruldum hem sürüldüm ben.
Benim dünyayla da işim yok zaten, yani öyle gezmekle de işim yok ama e, e, bu videonun bu parçası Türk, Türk gezginlerine, dünya gezginlerine armağan olsun.
Ama hepinizin canı sağ olsun.
Motorcuları arkada bıraktık. Böyle yürüdük. Buraya geldik. Bir saat sonra falan hava kararacak. Buradan geçeceğiz. İleride bir güzel görünüyor ama inşallah sıkıntı görünmeyiz. Parkur güzel. Yani illa düz yol yürümüyorsun tarla marla. Arada bir taşlardan geçiyorsun. E bir de ileride az buçuk ne olup ne olmayacağını tahmin edemiyorsun. Ya o yönden güzel. Tavsiye ederim yani. En yakın zamanda gelin. Kışı beklemeyin. Çıkın çıkın demiyorum. Kaçın kaçın gelin. Ya bu da ilginçtir. Ya bu taşlar arkada da vardı. Düz taşlar falan. Buranın kendi doğasından vardır. Nedir? Burada da taşlar var. Evet. Evet. İnsanlar suyu çok merak ediyorlar ya, seviyorlar ya. Havuza gidiyorlar, denize gidiyorlar. Yani insanın doğası bir garip demek ki. Hem toprak hem de su. Tabii bir yandan da ateş yakıyorlar. Toprak, su, ateş. Zaten hava almazsa bu dünyada ne işi var? Biz de biraz hava almaya çıktık ama havamızı aldık herhalde. Biraz sonra buralar tıkanacak. Biraz zorlarız belki de. Şuradan şöyle biraz atlayalım mı falan bilmiyorum. Belki de şuradan geriden çıkabiliriz.
Diyoruz. Buradan geldik. Ee, sevgili Baby Dosk ailesine trekking parkurum armağan ve hediyem olsun. Onlara demiştim saat beşten sonra bir trekking yapacağım diye. Ee, bu videoda da kendi adlarını söylemekten şeref duyuyorum. Vallahi çok güzel yani, rahat. Kadın, erkek, çocukla bile yürüyüş yapabilirsin yani, burada bir sıkıntı yok yani. Evet. Yani burada sağdan gitmek var ya, hani biraz da kamera olsun işte. Şöyle soldan gideyim. Aman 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 aman. Aman. Vallahi ben böyle doğa güzelliklerini izlerken hoşuma gidiyor. Tabii ki insanlar profesyonel çekiyor. Diyalogları güzel, spiker güzel, işte kamera açıları falan filan güzel. Aa, maşallah var ya, saat yediyi otuz beş geçiyor. Kamera ara ara ara, ara hiç durmuyor yani. Devamlı kayıt yapıyorum. Tabii ki ilginç yerlerden geçtiğim için. Evet. Vallahi öyle yani. Şu an betona kadar dayandık yani. Devam etmeye çalışıyoruz. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Evet, güzel yerler ya. Tabii ki fazla uzatmadan e, bir saat falan var havanın kararmasına. Onu da bir hesaba katmak lazım. Bakalım buradan mı gidelim? Burada insanlar gelmiş zaten. Biz burayı fazla zorlamayalım. Biraz dinlenmeye alalım kendimizi. İnsanlar gelmişse buradan bir yol olma ihtimali var. Burada da bu beyazlıkların ne alakası var? Bilmiyorum yani bunlar. Bu beyazlıklar nedir yani? Hani ezbere konuşmak istemiyorum da hani uyutucu bir şey falan değildir de. İlginç yani. Evet, evet bas bakalım. Evet, bir boşluk daha gördük. Evet, şuradan bir geçtik. Ulan bu nasıl bir boşluk? Bu nereye geliyorlar? Araba izi yok ama buralar çökertilmiş. Yani belki toplantı moplantı yapıyorlardır. Sohbet, muhabbet. Ağaç var. Beton mu var, ağaç var. Neyse, ilgilenmiyorum o kadar da. Bizim istikamet bu taraf. Şuradan bir sağdan gidiyor, soldan gidiyor. Tabii giden bir şey yok aslında. Otluk. Tabii buralarda gene o beyazlıktan var. Burada da bir ışık falan var. Zaten buradaki niyet aşağı beton falan koymuşlar. Buranın belli bir niyeti varmış. Işığı da koymuşlar zaten.
Bu şekilde. Burası ilginç. Acaba buraları neleri salıyorlardı? Kimler gezdi buralarda? Hayvanlar mı, insanlar mı? Buralarda ara ara tüneller var. Uzun zamandan beri yapraklar ezilmemiş. Evet, yolumuz var ya. Yol var yani. Yol bir iki yıl şey bir iki kilometre daha var. Örümcek ağları da suratıma geliyor. Evet, şuradan. İlginç. Ee, saat şu an yediyi kırk iki geçiyor. Ee, beşinci kilometreyi yürüyorum. Yani şu an bir kiloka baktım. Buradan gitmek zaten olur. Zaten yoldan görürsün ama benim istediğim e, işte gölün kenarından e, yürümek, gitmek, görmek yani. Evet, e, saat yediyi kırk beş geçiyor. E, yani buralara kadar gelinmiş. İnsanlar buraya yürümüşler. E, belki de burada kalmışlar. Yani altıya kadar falan diyeyim. E, bu şekilde güzel ya, fena değil yani. O kadar o kadar değil, güzel de. Yani burası da daha az bilindiği için. Çünkü arkada ateş yakan abiyle konuştuk. O adam biliyor demek ki. Buraya dedi akşam saatlerinde biraz daha dedi, alkol alanlar falan geliyor dedi. Ama orada dedim çadır kuran var. Doğru söylüyorsun dedi. Orada iki üç kişi çadır kuruyordu falan dedi. Ha, şöyle geliyorlar. Ağaç var. Burası var. Biraz meyilli burası. Vallahi yani çok güzelmiş ya. Tabii kirlilikten bahsetmiyorum yani, kirlilik var. Buralara girmek bir ihtimal daha zor falan ve daha nadir insanlar geldiği için buraya e, çok nadir oluyor. Nadir bilenler var. Arkada bıraktığımız yerlerde insanlar çoktu yani. Belki de kamera çekti ya da çekmedi, ona emin değilim ama e, bu şekilde yerler. Daha sekize beş dakika var. Vallahi plaj bitiyor gibi ama yardım edenler var çok şükür. Evet, buradan kenardan kenardan. Evet. Vallahi buradan buraya olmaz ama buradan nereye olur onu da bilmiyorum yani. Bakalım. Yolları molları bitirdik. Yollar yukarıda kaldı. Biz aşağıda kaldık. Plajın sonuna kadar geldik. Buradan bir şekilde yolu çıkartmaya çalışacağız. Şuradan bir şey vardı ama ben dedim ki bir de şuradan gideyim.
Hala arkada bıraktık, gidemiyoruz. Böyle devam ediyoruz bakalım. Yardıracağız bir yerden. Hep beraber izleyeceğiz. Çekmece'den Çatalca'ya doğru giden Ahmediye'ye varmadan önce orada bir tane bir üst, üst köprü falan var. Onun hizalarına geldim şu anda. Saat sekiz. Yol mol yok. Çukura çukura bata çıka gidiyoruz. Alınan da alınsın, kusura bakmasın. Allah Allah diyoruz yani. Aşağıdan da gidemiyoruz ki, orada da taşlar, su var. Ulan burada da ne olduğu belli değil. Yani bu, bu parkuru buraya kadar getirir misiniz bilmiyorum ama buranın ilerisi kolay olmayacak. Sazlıklar mazlıklar var. Daha yukarıya çıkıp da oradan tutturmaya çalışayım. Çünkü buralardan hizadan gittiğim zaman buralarda sıkıntı var. Çünkü buraya, buralara çiftçiler falan gelmemiş. Ben şöyle biraz yardıracağım. Yukarıdan böyle gitmeye devam edeceğim. Ee, büyük ihtimalle de e, mezarlığın oradan daha da ileri gitmeyeceğim. Akşam saati olduğu için. Ee, oradan da yola çıkacağım büyük ihtimalle. Tabii oraya gitmek için de bayağı bir meşakkat ve zaman gerekecek. Gölden uzaklaşmaya çalışıyorum. Birazcık <clears throat> engebelilik var, çukurlar var, denk gelebiliyor. Otlar biraz daha sağlıklı oldu şu anda. Oy be, nefesim kesildi ya. Tabii ki Allah'a dua ediyoruz. Yaratıcımıza. Herhangi bir sakat durum olmaması için veyahut da değişik hayvanlar olmaması için. Bunu da dinlendirmiyoruz fazla. Oh, dikenlere geldik. Ya dikenlere geldik, çukura geldik. Eyvah eyvah, ne işin var senin bu videoda ya? Abi git başka video izle ya. Ulan bana diken geliyor, sana keyif geliyor. Of be. Anam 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 anam. Ulan bunun gerisi yok, ilerisi yok. Oh. Buradan gitmeyelim de şuradan gidelim ya. Buradan geri gelelim biraz daha. Ulan bir de tuhaf tuhaf toprak tuhaf ya. Bu tekerlek şeyim vardır. Traktör tekerleği. Allah'tan pantolonum var ama pantolona da çok itibar etmiyorum. Evet, trekking pantolonu ince. Anam buralarda ezmişler zaten. Aman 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 aman. Ulan. Ulan anlık video çekiyoruz be. Yok böyle bir şey ya. Oy anam oy. Abi madem geldin bu dünyaya, gene çukur. Çekeceksin arkadaş. Heh, şurayı biraz kurtardık ama. Arka tikenler şurada ya. Şuradan şöyle yardayım. O tikenlerin benzeri var mı burada bilmiyorum ki.
Zaten buralara gelip de böyle zorluklar, sıkıntılar, acılar, iğnelemeler olmazsa burası keyifli olmaz herhalde ya. Tırmalayacaksın. Kan çıkacak biraz. Çukura düşeceksin. Tabii ben de böyle olmasını istemiyorum ama önüme yollar bunu getiriyor. Size yollar ne getirir bilmiyorum. Vallahi yol biraz açıldı ama uf, bayağı bayağı bir yol olayı var burada. Gitmek istediğim orada bir yer var da. Ee, yani şu an yüzde elliye yüzde elli. Zaten yüzde elliye kadar düşmüşsem büyük ihtimalle oraya gitmeyeceğim. Ama belki bir ihtimal buradan yukarı çıkmaktan ziyade biraz daha ileriye gidip de yukarı çıkmak deneyebilirim. Hani buraya kadar heyecan macera oldu. Biraz tadı tuzu biberi olsun. Saat sekizi beş geçiyor. Aşağıdan geldik, yardırdık. Bilmiyorum kaç dakika önceydi. Ulan bir göründük ama buraya.
Her yeri toz dumana katarım yollar.
Ulan neredeyiz?
Olsa ne yazar yavrum beni
Hacı! Ulan kurtarın bizi!
Ben belamıyım vay anam,
Ulan biz kim lan? Ulan şuradan gideyim.
Direksiyonu çeviriyorum sağ bir sol.
Ulan! Ya ne işin var senin orada? Ya rahat mı? Aa, <laughs> rahat mı battı sana? Allah Allah! Ulan boyumu geçti ya. Şuradan bir çıkayım ya. Abo! Ulan otların adamı olduk ha. Ulan çok şükür kendi memleketimizdeyiz, İstanbul'dayız ya. Uzak yerlerde falan değiliz ha. Çok şükür. Yola falan kavuştuk biraz. Ay. Terlemeden, zorlamadan, basmadan o işler olmaz. Kibar kibar. Öyle acı olacak. İğneler batacak biraz. Koşturacaksın. Dengeye mengeye hesaplayacaksın. Ayaklar doldu. Ayaklar doldu. Neyle doldu? Otlar falan var ya, batıyorlar. Ay. Ben sevmiyorum ya. Öyle GoPro ile çekiyorlarmış. Aksiyon kamerayla çekiyor. Ya biz fakiriz abi. Telefonla çekiyoruz ya. Ne aksiyon kamerası beş milyar on milyar. Kurgu montajı yap. Kes biç doğra. Müziğini koy. Al sana film klipmiş. Niye öyle GoPro'yu satıyorsun ki beş on milyar liraya? Al sat iki milyar liraya, herkes alsın. Ya hani demiştim ya. Bir de otostop yapayım bari. Hadi hayırlısı.
Ee, saat sekizi çeyrek geçiyor. Şuraya ileri doğru gideceğim. Ee, biraz sonra isteyerek ya da istemeyerek otostop çekeceğim. İleride de adamlar kolay bir iş yapmıyor tabii. Ufak tefek de İngilizce falan biliyorlar. Yani falan filan öyle git götür falan. İşte Büyükçekmece'ye gideceğim, avcılara gideceğim. Abi bırakır mısın falan filan, nereye gidiyorsunuz falan. O şekilde sorular olacaktır. Ee, bir ihtimal söylerim. Derim ki kayıt alabilir miyim? Hani YouTube yapıyorum falan diye. Bu şekilde de böyle bir hatıra kalsın. Tabii ki yani ben asla bundan sonra otostop yapmayacağım demiyorum. Diyemem. Yapacağım da demenin bir gereği yok. Yapacağım, yapacağım demenin garantisi de yok zaten. Hadi kolay gelsin, iyi seyirler.